Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bu aziz, mübarek hürmetine, mübarek Ramazanınızı, mübarek Cumanızı ve iftarınızı tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah bu iftar programımızı, bu birlikteliğimizi, Cuma'mızı ve tuttuğumuz oruçları hayırlara vesile kılsın inşallah. Kara toprağın bağrına düşen bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyoruz. Sizlerin şahsında bütün şehitlerimizi rahmetle anarken onların aziz hatıraları önünde bir kez daha derinden üzen, bugün Şırnak'ta Türk Silahlı Kuvvetleri'nin iki güzide evladı yine şehidimiz var. Üç askerimiz yaralı. Yine Batman'da bir öğretmen kardeşimiz hanımefendi yine bölücü faaliyetler noktasında, örgütler noktasında şehit edildi. Ve dolayısıyla Samsun'da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mensuplarını, askerlerimizi taşıyan bir otobüsün kaza neticesinde devrilmesi ve kaza yapması neticesinde kırk yedi, kırk beş, kırk yedi civarında Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarının, askerlerimizin yaralanması ve dolayısıyla bugün dün, dün Arsuz tarafında bir muhtarımız ve yedi vatandaşımızın kaçırılması ve dolayısıyla bugün yine öğleden sonra saat üç sularında Karayılan Komando Taburu'nun bölücü yıkıcı örgüt tarafından taciz ateşine tutulması noktasında üzüntülerimizi ifade etmek istiyorum. Cenab-ı Allah Türk milletinin birliğine, birliğine kastetmeye çalışan bütün şer odaklarını, bütün bölücü örgütleri, bütün şer odaklarını Kahhar ismiyle kahretsin inşallah. Büyük Türk milleti ki mazisi şanla şerefle dolu, bütün dünya medeniyetlerini bir şekilde etkilemiş, sayısı milletin tarihini ve kaderini değiştirmiş şanslı ve onurlu Türk milletinin olmakla birlikte tarih boyunca yaşadığımız her dönemi etkileyen, her döneme damga vuran köklü, asil ve inançlı bir milletin evlatları bugün de bayrak, millet, Ve din sevgisi ve öz canlarından aziz bilenler olmakla birlikte rahatından vazgeçenlerin, seferden sefere, cepheden cepheye koşanların, ölümden korkmayan ve şehadete koşan yiğitlerimizin destanlarıyla doludur.